Hastanın kendi kanından özel yöntemlerle elde ettiğimiz hem antienflamatuar etkili hem de aktive edilmiş büyüme faktörlerinden çok zengin bir serumdur. Dolayısıyla hem doku iyileşmesi sağlar hem de ağrıyı ve ödemi giderici etkisi çok yüksektir. Sitokin tedavisini tüm eklem kireçlenmelerinde, bağ, kıkırdak yaralanmalarında, kas yırtıklarında rahatlıkla ve güvenle kullanabiliriz. Uygulama sıklığı genelde 3-4 hafta arayla olmaktadır. Doz sıklığı hastanın durumuna ve rahatsızlığına göre değişmektedir ve buna göre ayarlanmaktadır. Sitokin tedavisi PRP'ye göre 5-6 kat daha fazla antienflamatuar etkiye sahiptir. Yani ödem giderici etkiye sahiptir ve içinde çok daha fazla aktif sitokin bulunmaktadır. PRP ile arasındaki diğer önemli bir fark hazırlanma sürecidir. Sitokin tedavisi PRP'ye göre daha uzun sürede hazırlanan ama çok daha etkili bir tedavidir.